Herkese selam, ben Damla ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sürekli böyle sabah altıda kalkma videoları çekiyordum. Aslında iki tane videom var kanalımda ama hani ard arda gelecek galiba sabah altıda kalkma ve sabahlama videosu. Bu video başlıktan da gördüğünüz gibi bir sabahlama videosu olacak. Şimdi neden böyle bir video çekiyorum eğer sabah altıda kalkıyorsam diye sorabilirsiniz. Ben sabah altıda sürekli kalkan biri değilim. Sabah altıda kalkmak gerçekten çok güzel bir şey. Ama eğer aldığınız verim maalesef akşamsa eğer sabah altıda kalkmanız hiçbir mantığa uymuyor. Günün hangi vaktinde verim aldığınızı farkındaysanız ona göre bir rutin oluşturabilirsiniz. Millet sabah altıda kalkıyor ve çok verim alıyor diye siz de almak zorunda değilsiniz. Bu video böyle akşamları verim almayı sevenler için. Ben daha böyle hani gerçekten doğru söylemek gerekirse akşamları verim alıyorum. Sabah altıda kalkarsam da eğer hani sabah zaten karanlık olduğu için yine karanlıktan verim aldığım için çalışabiliyorum. İnsanlar aydınlıkta çalışabiliyor ya da çok erken çalışabiliyor diye siz öyle olmak zorunda değilsiniz. Kendinizi koşullandırmayın. Gece çalışabilen çok başarılı insanlar da vardır. Sabah erken kalkabilen çok başarılı insanlar da vardır. Şimdi bu videomuz dediğim gibi bir sabahlama videosu olacak. Yani sabah kaça kadar çalışacağız gerçekten bilmiyorum. Ama bol çalışmalı, bol motivasyonlu ve bol güzellikli bir video olacak diye umuyorum. Çok güzel alışverişler yaptım bugün. Cheesecake aldım. Bilgisayarım yanımda, çalışmam gereken konuları hazırladım. Fonksiyon full tekrar videosu izleyeceğim bir tane üç saatlik tam. Saat şu anda altı buçuk, on sekiz yirmi sekiz tam. Bugün böyle bir dört beş saat çalışsam çok güzel olacak. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Umarım verimli ve güzel bir video olur. Ee, şimdi ben böyle içeride bir kahve yapacağım kendime. Sonra tatlımı alacağım ve odama geleceğim. Onları yaptıktan sonra görüşürüz öyleyse. Şimdilik hoşçakalın. Anfo Gross'ta gittiğimiz marketten. Çay yerine oralet yaptım ve şimdi derse başlayacağım. Ah, Allah yolumuzu hayır etsin.
Hocam. Teşekkür ederim hatunum. Hatunum sağ olasın, sağ olasın. Arkadaşlar kahveyi maalesef yayına yetire, yetiştirememiştim. Hatunum sağ olsun kahvemizi de getirdi. Dedim ya erzağımız yanında olmalı, zekamız açık olmalı. O yüzden bir yudum kahve hep beraber.
Arkadaşlar aslında şu anda gidip içeride Masumlar Apartmanı izlemek istiyorum. Çünkü e, bir buçuk saat kadar çalıştım. Masumlar Apartmanı'nı saat on bir gibi bitireceğim. Yani reklama girdiği anda bitirecektim diziyi. Yani gelip e, odaya iki üçe kadar çalışacağım dedim. Yapmam gereken bir ödev vardı ve bunu yarına yani çarşambaya yetiştirmem gerekli. Arkadan ufak bir fon müziği açacağım.
Çünkü canım çok sıkılacak biliyorum ki bunu yaparken. Şu an üzerinde böyle odaklanarak yapmam gereken bir şey. Çok fazla düşünmem gereken bir ödev. Çok fazla ayrıntılı, e, yapmam gereken bir ödev. O yüzden şu anda gerçekten tüm motivasyonumu toplayıp buna bakmam gerek. Şimdilik hoşça kalın. Ben kurtar bir yer bulalım, dünyadan uzak. Belki de dilimden bu şarkı düşmez. Dilim söylese de gönlüm hissetmez. Arkadaşlar o kadar uzun zamandır insan yüzü görmüyordum ki gerçekten bugün böyle kendimi çok iyi hissettim. Böyle ne bileyim dershaneye geldiğim için çok mutlu oldum. Bu kadar mutlu olacağımı düşünmemiştim ama ne bileyim ders bittiğinde böyle ağlayasım geldi, gitmek istemedim. Ee, yani çok güzeldi. Ya her zaman dershaneye gelsek keşke, gerçekten insan yüzü görmek çok önemliymiş. Bugün onu anladım. Evde o kadar sıkılmışım ki yani dershaneyi görünce ağlayasım geldi. Yani dershanemiz kötü değil tabii ki ama böyle gelirken böyle gitmek istemiyorum deyip ağlayasım hiç gelmemişti daha önce. Babam beni aldı dershaneden. Şimdi eve geldim. Giderken kendim gitmiştim ama babam arabayı almış tamirden. O yüzden şu anda eve arabayla döndüm. İyi ki yürümedim çünkü hava bayağı serinlemiş.
Bu şekilde eve geldim. Haber vermek istedim. Herkese selam. Dershaneden geleli böyle iki saat kadar falan oldu. Dershaneden geldikten sonra böyle birazcık uzandım. Telefona baktım vesaire derken sonrasında da annem yarın e, arkadaşına gidecekmiş ve arkadaşının oğlu benimle aynı yaşta. O yüzden kullanmadığım kitaplar varsa, ki benim çok fazla kitabım var zaten görüyorsunuz. beş raf kadar dolu. Hatta kitaplığımın üstü de dolu. O yüzden kullanmadığım, hani hiç çözmediğim de olabilir ya da işime yaramayan da olabilir ki ben sayısalcı olduğum için o sözelci, o yüzden coğrafya vesaire bana yaramadığı için de coğrafyaları vesaire vermeyi düşünüyorum. Ee, bu şekilde yani kitaplığımı düzenleyeceğim. Hem de kullanmadığım vesaire varsa da ayıracağım. Arkadaşlarıma vesaire verebilirim. E sadece birazcık daha toplu ve düzenli dursun istiyorum şu anda kitaplığım. Size şu anki halini göstereyim şöyle. Burası en alt raf. Şurası da şu şekilde. Ve rafın kitaplığın üstü de dolu. E, zaten bu kitaplığı burayı birazcık daha düzene sokmak için almıştık. Çünkü e, normalde böyle duvarın kenarında üst üste duruyorlardı ve en alttan bir şey aldığın zaman direkt kafana yıkılıyorlardı. Hatta bir gece böyle kendi kendine yıkıldığı için korkudan ölmüştüm gece. Her neyse işte şimdi bunları düzenleyeceğim. Bakalım güzel bir şey olmasını umuyorum. Gereksiz şeyleri atacağım. Her şeyi düzenleyeceğim ve sonunda güzel durmasını umuyorum. Şimdi bilgisayardan şarkı açacağım ve kitaplığımı toplamaya başlıyoruz. Şeyden de bahsedeyim. T Y T ve A Y T olarak da ayıracağım. Yani T Y T kitaplarım bir yerde, A Y T kitaplarım bir yerde olacak. Çünkü çok fazla karışıyorlar ve mesela A Y T arıyorum, T Y T buluyorum vesaire gibi. Ayrı ayrı yerlerde olsunlar ki işte burası T Y T sekmesi, burası A Y T sekmesi ya da yani o şekilde olsun istiyorum. Bu şekilde. A Y T coğrafyaları ayırıyorum. Ya elimde sekizinci sınıf kitapları var bu şekilde ama bunlar eski basım olduğu için şu anda değişen şeyler olabilir. Çünkü ben L G S'ye gireli tam üç yıl oldu. O yüzden bunları atacağım yani, kusura bakmayın vermek isterdim ama hem birazcık kullanılmışlar hem de yani sonuçta eski basım olduğu için işinize yaramayabilir. Boşuna bana beddua etmeyin istiyorum.
All summer and after fall, I'll keep you all summer and after fall, I'll keep you all summer and after fall, I'll keep you all summer and after
Yeah.
you all summer and summer and all, I'll keep you all summer and summer and all, you summer and after fall, I'll keep you you summer and summer and all, I'll keep you all summer and after fall, I'll keep you all summer and after fall.
Kitaplığım birazcık bitti. Yani birazcık dediğim bitti aslında benim için.
Şu üç raf bitti. Üstüne de bir şeyler koydum. Burada dokuzuncu sınıf ve on ikinci sınıf olan şeyler var. Birazcık da on bir var. Şunları pek kullanmıyorum ama işte bir gün ihtiyacım olur vesaire gibisinden atamıyorum da ya da birine veremiyorum da. Çoğu kitabımı verdim bu arada. Bu verilmiş hali. Şu anda böyle bir yedi sekiz tane kitap ayırdım. Ee, bu şekilde. Bitti yani şu anlık. Elimde şu şekilde testler var ama hiçbirinin cevap anahtarı yok. Büyük ihtimal dokuzuncu sınıftayken dosyamın içine koymuşum ve on bire geldim. Daha yeni fark ediyorum. Bunları atacağım yani, yapacak başka bir şeyim yok. Cevap anahtarı yok yani, boşuna çözmeme de gerek yok.
Herkese selam. Şimdi birazcık gün değerlendirmesi yapayım dedim ve aynı zamanda videoyu da kapatacağım ama bugün öncelikle neler yaptığımdan bahsedeyim istedim. Şöyle bomba gibi bir ajanda hazırladım. Kendime bir haftalık plan yaptım. Ama yani böyle bir şey yok. Gerçekten efsane ötesi oldu. Yani Allah sabrını verir umarım bunların. Böyle bir hafta eğer bıkmadan usanmadan çalışırsam eğer hani bir hafta böyle bomba. Hani direkt böyle fişek gibi geçecek. Umuyorum ki buna uyabilirim ve bu haftam mükemmel geçer, bir düzen oturturum ve her şey harika olur. Normalde ben hep diyorum ya hani on bir çalışıyorum, sadece on bir çalışıyorum. Bir program hazırladım ki böyle T Y T'yi de böyle sinsice programa soktum ama böyle kendini çok fark ettirmiyor. Hani aslında çalışıyorsun ama çok böyle seni zorlamıyor, sıkmıyor. Hani istediğin zaman bırakabiliyorsun. Çok rahat bir program oldu. Ee, bu şekilde yani hatta size bugün neler yaptığımdan bahsedeyim. Bugün T Y T için fizik bilimine giriş, madde ve hallerinin iki video izlemişim. Fizik bilimine girişi komple bitirmişim. Madde ve halleri de bitti zaten, iki video izledim ondan diye onu da yazmışım. E, editlerimi bitirdim bugün. Allah'a şükür bitirdim. Sonrasında sabit ivmeli hareket çalıştım. Ve parabolden üç video izledim. Bunların hepsi yapmak bu arada dört beş saat falan sürdü. Ama çok verimliydi benim için bugün. Allah'ım sen yani sabır ver. Bunu yapabileyim hafta boyunca. Yarın dershanem var. sekiz gibi kalkıp hazırlanacağım. Sonra onda dershanem var. Aslında dershane evimin dibi aslında. Yani yürüyünce falan yirmi dakika ama yine de böyle ben bir yere geç gitmeyi sevmiyorum. Tam tersine böyle yarım saat falan erken gidiyorum her yere. Ee, öyle yani, bu da böyle garip bir alışkanlığım. Evet, bu şekildeydi. Anlatacaklarım bu kadar. Instagram adresimi şuraya koyuyorum. Orada her türlü şeyi paylaşıyorum gerçekten. Ee, ders çalışmamdan kurabiye yapmama kadar, mum yapmama kadar her şeyi paylaşıyorum. Oradan beni takip edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bence sizin için güzel bir şey olabilir. Bu şekilde saat şu anda üç ya da üç yirmi geçiyor vesaire, o tarz bir şey. Bugün benim için çok verimliydi. Umut ediyorum ki hepinizin de öyle geçer. Evet, videom bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı, lütfen abone olmayı unutmayın. Bu gerçekten <laughs> beni çok mutlu ediyor. İstek videolarınız varsa D M'den ya da yorumlara yazabilirsiniz. Evet, anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.